Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Okuluma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ismini son zamanlarda çok fazla duyuran TaoTronics Sound Liberty elli üç Pro'yu beraber kutusundan çıkaracağız. Şimdi not olarak eklemek istiyorum. Burada inceleme veya U K T yapmayacağız. U K T veya inceleme sonraki videolarda gelecek. O zaman kutumuzu açalım. Evet, kutumuzu açtık arkadaşlar. Hemen şunu bir kenara alalım. Evet, şimdi geriye kaldı Sound Liberty elli üç Pro'nun kendi kutusu. Açıyoruz arkadaşlar buradan. Geriye evraklar kalıyor buradan göreceğiniz gibi. Bunları da bir kenara alalım. Şimdi geldik kutunun kendisine. Hani kutuda çok bir şey yazmıyor arkadaşlar. Sadece TaoTronics'in küçük bir sembolü var. Modelin kendi ismi. Yine taotronics nokta com. Bakıyoruz arkadaşlar. İçinden bir kulaklık ile yine bir kullanım kılavuzu tarzında bir şey geldi. Yüksek ihtimal kullanım kılavuzu bir bilgilendirici.
Yüksek ihtimal kullanım kılavuzu bir bilgilendirici.
Bunları alalım arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi küçük silikon uçları ve büyük silikon uçları olmak üzere silikon uçlarımız var. Toplam üç çeşit koyuyorlar ki en güzelini yapıyorlar. Yine buradan küçük bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Şarj aletimiz arkadaşlar Type-C. Arkadaşlar şimdi bir önemli bir şey söylemem lazım. Ben beyaz rengini seçtim şahsen. Çünkü beyazı çok daha hoşuma gitmişti. Aldığımda yaklaşık iki yüz elli lira fiyat bandındaydı. Lakin siyah rengi hepsi burada da iki yüz liraya koydu. Açıklamaya linkini koyarım almak isteyen arkadaşlar için. Ve kulaklıklarımız da geldi. Şimdi şöyle ki arkadaşlar normal bir Type-C kablomuz var. Type-C kablo hakkında çok bir şey söylemeyeceğini düşünmüyorum. Yani normal Type-C bir kablo. Biraz daha uzun olabilirdi. Keşke daha uzun olsaydı. Evinizdeki herhangi bir şarj aletiyle de şarj edebilirsiniz. Yani kulaklığı aldığımda çok daha büyük bir kutu gelmesini bekliyordum ama gerçekten de kutusu beklediğimden daha küçük. Yani taşıma açısından çok daha rahat olabilirsiniz bu konuda. Kulaklığı aldığım zamanlarda genellikle Haylou T on dokuzda veya S yetmiş dokuz veya bilemediğiniz başka kulaklıklarla bir sürü karşılaştırması vardı. Orada siyah renkleri özellikle biraz daha az premium duruyordu. Gerçekten de öyleydi. Lakin beyaz rengi gerçekten de çok güzel duruyor diyebilirim. Tekrar söylüyorum, bu kulaklık normalde iki yüz elli lira. Hepsi burada da iki yüz liraya kadar düştü arkadaşlar siyah rengi.
Açıklamaya linkini bulabilirsiniz. Not: bu bir reklam değildir. Şimdi arkadaşlar söyleyebilirim ki silikon ucu hakkında yak-, yedek bir silikon yok. Onun için bir silikon kaybedersiniz, diğerini kullanmanızın bir anlamı kalmaz. Kulaklıkla dahil olmak üzere arkadaşlar toplam dört tane silikon ucumuz var. Kulaklığın özelliklerini geçersek gerçekten böyle şaşıracaksınız. dört tane mikrofonu var arkadaşlar. Gerçekten bu iki yüz elli liralık kulaklığın dört tane mikrofonu var. En önemli özelliğine geçersek de arkadaşlar bunun I P X sekize karşı, yani suya karşı çok yüksek derecede bir koruması var. Yani bildiğiniz su tankı diyebiliriz. I P X sekizde şöyle diyeyim arkadaşlar. Toplam dokuz üzerinden bir derecelendirmesi var. Bu telefon ve kulaklıklarda maksimum sekiz olarak kullanılıyor. Buds Pro ile karşılaştırmak gerekirse AirPods Pro'yu dahil etmiyorum çünkü o iki üç olması lazım. Buds Pro arkadaşlar I P X yedi. Bu arkadaş ise I P X sekize sahip. Lakin bu sadece bu kulaklığı özelliği TaoTronics'in kendi yaptığı bir şey. Gerçekten bu konuda çok takdir ediyorum kendisine. Karşılaştıran kulaklıklara göre şu an çok ucuz kaldı. Diğer kulaklıkların fiyatları hep arttı. Fakat TaoTronics'in fiyatı hala stabil duruyor arkadaşlar. Ki indirimde söyledim zaten. Şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun aynı zamanda bir gürültü engelleyici mikrofonu var. Lakin daha incelemesi yapılmadı. Herhangi bir şey söyleyemem bu konuda.
Son olarak kulaklıktan sesim böyle geliyor arkadaşlar.
Başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.